arkadaşlar. Bugün yepyeni bir karakter çizimi yapacağız. Hadi başlayalım. Her gün yeni bir heyecan ve yeni arkadaşlıklar. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Her birinin yeri farklı, ayrı özellikleri var. Oyun arkadaşım onlar. Her şeyi paylaştık neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Abone olmayı unutmayın yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Her birinin yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Oyun arkadaşım onlar neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım Benim neşe kaynağım Ailem ve tüm dostlarım e Ben olmayı unutmayın Her yeni bir heyecan Ve yeni arkadaşlıklar Her birinin yeri farklı Ayrı özellikleri var Her birinin yeri